E, Astım tedavisi var mıdır, nedir?
Astımın tamamen tedavisi henüz yoktur. Hiposensitasyon denen alerjik aşılama yöntemi adı verilen bir yöntem küçük yaşta, yani on beş yaşa kadar olan çocuklarda astım hastaları büyük fayda görmektedir. Kontrol önlemlerini alıp yaşam tarzı değişiklikleri yapmış olanlarsa rahat bir ömür sürer.
Peki kontrol altına alıp almadığımızı nasıl anlarız?
E, hastalık gece uykularında çocuğu uyandırmıyor, solunum sıkıntısı yaşatmıyor, günlük ilaç kullanımı dozunda artış sağlamıyor veya fiziksel aktivitelerini yaparken daha rahat bir ortam sağlıyorsa o zaman biz bunu kontrol altına almışız demektir.
Hı hı. Evet.
Ama ne, e, şöyle bir durum vardır, eğer ki e, astım için coğrafi konular çok önemli olduğu için özellikle bahar ayları, çocuğun bu şikayetleri başlamadan ilacının başlanması e, ve doktor kontrollerinin belirli periyodiklerle yapılması çocuğun daha rahat uyum sağlaması ve hayatın daha uzun süre, daha iyi şekilde konforlu yaşamasına sebep olur.
Hı hı.
Birkaç da öneri sunmak istiyorum ben. Burada hani önleme yollarıyla ilgili. Mesela evcil hayvan. Ee, evcil hayvanınız varsa uzaklaştırın diyorlar. Ben de bir evcil hayvan besleyicisiyim aslında. Ama çocuğun hem evcil hayvanın bakımı hem çocuğun ilaç uyumu önemliyse birinci koşulu uzaklaştırmak değil ama çok ciddi bir reaksiyonu gözüküyorsa testlerde, özellikle kedi tüyü, köpek tüyü tabii ki de uzaklaştıracağız. Başka çaresi yok. Evde sigara kesinlikle yasak. Ee, evde sprey, yumuşatıcı, işte koltuklar için ilaçlar, yumuşatıcılar, oda sprey.